YouFORMi online. YouFORMi çevrimiçi. Arkadaşlarımızla, ailemizle, partnerimizle veya kendinizle birlikte olmak, istediğiniz zaman, gündüz veya gece yarısı veya günaydın tam güneşte YouFORMi ile çevrimiçi olmak. YouForMi'nin etrafında süzülmek, bir gündüz yıldızı olarak bir gece yıldızı, hayatını iyi yaşa, iyi duygularla, iyi çocuklarla birlikte, iyi arkadaşlarla, partnerinle ve dünya gezegeninden en güzel anları yaşa. Saatin sesini duyuyorum, tik tak, tik tak, cep telefonunu duyuyorum, çevrim içi yalnız değiliz, çevrim içiyiz, şu anda çevrim içi, bekleme. Harika dünyamızın etrafında uçuyoruz.